Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bakın arkadaşlar, hesabım çok iyi. Bugün Leon'u yükselteceğiz. Kupasını yükselteceğiz biraz. Arkadaşlar sesini kısacağım. O yüzden sesim git size zor geliyormuş. O yüzden. Şimdi zaten 824 yapmıştım ben bunu biraz. Şimdi 850'ye falan yükseltiriz inşallah. Şimdi giriyorum. Biraz uzun olabilir. Geçen de şeyde 1000 kupa yaptıydık. Ondan önce de PUBG videosu falan. Artık PUBG videosu da gelebilir. İsterseniz. Arkadaşlar iyi kaçtık. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar Leon demişken aklıma çok iyi bir espri geldi. Leon L9. Anladınız mı dostlar espriyi? Yani veyahut L8. Anladınız? Veyahut R10. Hani L10 ya, R10. Neyse arkadaşlar, şimdi şurada Fang var. Evet, şurada Rico var. İkisi de çok zarar veren karakterler. O yüzden onlara dikkatlice şuraya bir bakalım. Onlara dikkatlice uzaklaşmaya çalışacağız biraz. Evet. Rico, Rico. Rico. Evet, Rico. Rico Bey. Rico Bey. Sizi öldüreceğiz. Dislike. Evet arkadaşlar, Shelly geliyor. Daha kötü. Aşağıdan da Sutu. Tamam, bittik arkadaşlar. Şaka şaka. Allah'tan ümit kesilmez ama arkadaşlar bilmem, bence 850'ye çıkartırız. Arkadaşlar boşlukları arayacağız. Arkadaşlar mesela şimdi burada durmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben mesela buradaki adını unuttum. Griff mi neydi? Onu atlarsam büyük ihtimalle ölürüm. Ama bakın arkadaşlar, boşluğu aradım. Boşluk buldum. Boşluk daha nasıl gelebilir ki elim benim? Ama arkadaşlar ne yapayım ya. Neyse. Üçüncü olduk. İyi. Yeniyoruz. Bu. İnşallah bugün yükselteceğiz biraz kupasını böyle.
Burada like atmayı unutmayın, abone olmayı. Artık böyle istediğiniz oyunlar isterseniz belki kertenkelenin oynadığı döner oyunun şeyi de gelebilir. Ama bakın hepsi isterseniz. Arkadaşlar sesi de açayım biraz. Şimdi rahat şey olursunuz, sıkılırsınız. Arkadaşlar ben de 30.000 oldum yani yeni. Arkadaşlar bir nerede adam var, nerede kim var? Bir gidelim. Arkadaşlar oradaymış, tamam. Tamam, search search. Ah arkadaşlar. Ya bir de çarpı yapıyor. Alacağım. Ama gezeceğiz biz. Arkadaşlar 850 yapacağız. Hepinize selam demiştik değil mi videonun başında? Ama şimdi diyelim hepinize selamünaleyküm. Arkadaşlar kimseyle arkadaş olmuyoruz. Siz hariç. Bu arada arkadaş olmak isteyenler ID'sini yazabilir yorumlara. Arkadaşlar mesela ben oraya gidersem şimdi Willow beni yer bitirir yani. Buzz Lightyear yine alırız belki de. Yani Willow Allah korusun, Allah korusun. Tamam. Arkadaşlar biraz da pusmayalım ya. Arkadaşlar şimdi size şey olacak. Sıkıcı olacak, tamam. Bu Buzz Lightyear üstümüze atlarsa bir bok yapamayız büyük ihtimal. Neyse. Yine dediğimiz gibi boşluk arayacağız. Bir bakalım nerede boşluk var, nerede şey var. Bu arada arkadaşlar Ronaldo mu Recep Tayyip Erdoğan mı veya Ronaldo mu Messi mi? Size bıraktım oynamayı. Bence Ronaldo ya. Ronaldo Messi mi? Ronaldo mu Recep Tayyip Erdoğan mı da? Bence arkadaşlar 300 canı kaldı ama işte böyle olunca var ya, neyse 37 837.
Bu arada arkadaşlar bu sıralar iyi 1000 kupa yapıyoruz. Yani şu anda 4 tane 1000 kupamız var yani bana göre. Yoksa böyle YBC, MBC yok yani. Yani adam Darwin'la kasıyor yani. Biz kimle kasıyoruz? Evet, şuradaki Dynamite'imiz bize saldıracak diye korkuyoruz burada. Adam orada dalmasın. Kanka benim mi suçum bu şimdi? Kimseyle arkadaş olmuyor. Bu arada arkadaşlar, Leon'u 1000 kupaya çıkarmamı istiyorsanız bu videoya 5 like. Çıkalım artık yani, illa kupa kazanacağız. Orada kit var. Şurada Edgar. Yok, şurada değil, diğer taraf. Şuradaymış. Tamam, burada da Edgar var. Arkadaşlar biraz şey mi yapsak? Biraz dalsak mı diyeceğim de dalsak yine işimizden geçer. Dalsak da dalmasak da içimizden geçecek. Arkadaşlar kit 10 12 yüklü kitle. Arkadaşlar Allah korusun, Allah korusun. Evet arkadaşlar, son maç. Bu maçı da oynayalım, sonra size ayrılan sürenin sonuna gelmiş olacağız. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşım da yeni YouTube kanalı açtı. Adı Emin Gaming. Evet.
Sonra onu da veya diğer YouTube kanalında şey yaparız. Hayır. Ben seninle no olmayacağım. İşte bu arada benim İngilizcem de çok güzel. I am thank you fine. Anladınız mı dostlar espriyi? Evet, yerimizi öğrendi çünkü bizden korksun diye yaptık arkadaşlar. Zaten öldüreceğimizi biliyor. <laughs> Bitti. Ama arkadaşlar şu Buzz Lightyear gelirse bizim korkacağımızı biliyor. Bu arada arkadaşımın diğer YouTube kanalını koyarım bahsetmeye. Şimdi şu. Bu arada ben böyle videolar yapa yapa bayağı bir kupamızı kasarız derken arkadaş. Neyse arkadaşlar, güzel oldu. Evet, bakalım ne yazacak. Ender yazdı. Bakalım şurada da bir tane vardı. Bunu da açalım. Buradan ne yazacak? Açtık. Bastım, bastım, bastım. Süper Ender ya. Neyse. Arkadaşlar size ayrılan suyun sonuna geldik. Bu arada Chester'ı açıyorum. Ve 30.500 kupadayız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.